Merhaba, Ateş Arabalarına hoş geldiniz. Bu programı yayına hazırladığımız sıralardaki gelişme ve bu gelişmenin tabii ki Beşiktaş'a yansımaları. Eğer resmi imza atılacaksa tekrar söyleyeceğim. Bu programı kayda aldığımız gün Valerien Ismael adı ön plana çıkmıştı. Futbolculuk dönemini biliyoruz ama teknik direktörlük kariyerinde çok büyük başarılara imza atmış bir isimden bahsedemeyeceğiz. Ve en son İngiltere'de çalıştığı West Bromwich Albion'dan da fazla uzun süre kalamadan ayrılmış bir teknik direktör portresi var. En çok Linz takımında görev yapmış, kırk dört maça çıkmış Valerien Ismael. Neden e, bu kadar e, kamuoyunun, özellikle Türkiye'deki kamuoyunun fazla bilgi sahibi olmadığı bir isim ön plana çıktı? Türk futbolunda teknik direktörlük anlamında yine görev alabilecek tabii ki çok isim var ama böyle bir tercihte bulundu sence Beşiktaş?
Ercan abi şöyle söyleyeyim öncelikle. Yani Valerien Ismael başarılı olur olamaz, bunu şimdiden söylemek çok kolay değil. Ee, kim olursa olsun önce onu söyleyeyim. Yani Valerien İsmail'i savunmak ya da Valerien İsmail'e niye geldi demek bizi, benim işim değil. Ama şunu söylemek gerekiyor. Sen çok güzel bir cümle söyledin. Dedin ki kamuoyunun fazla tanımadığı. Hangi kamuoyu Ercan abi? Bizim kamuoyumuz sağdan say üç, soldan say üç kişi tanıyor zaten. Yani zaten e, geçmiş, yani şunu unutmamamız gerekiyor. Türkiye artık ya da dünya iki binli yıllara kadar doksanlı yıllardaki gibi değil. Yani bizim artık Avrupa'da herkesin çok tanıdığı bir teknik adamı Türkiye'ye getirme şansımız sıfır. Bunu bir kere bir kenara koymamız gerekiyor. Valerien Ismael gibi birkaç tane genç ve e, Avrupa futbolunda kendine yer arayan teknik adam var. Bunlardan birini yakalamamız. Şunu çok iyi biliyoruz. Eğer Valerien Ismael West Bromwich'te istediği şekilde gidebilseydi bugün Beşiktaş'ın e, onu alma şansı yoktu. Çünkü o zaman kafasında West Bromwich'te Premier Lig'e çıkmak olacaktı. Ya da başka bir takım üzerinden. Bugün Avrupa'da üst düzey olmak isteyen belirli bir noktadaki teknik adamların büyük çoğunluğunun hedefi Premier Lig'de takım çalıştırmak.
Doğru.
Yani e, eğer doksanlarda, seksenlerde, doksanlarda, iki binlerde böyle bir ortam Avrupa'da olsaydı biz zaten birçok hocayı Türkiye'de göremezdik bile. Yani ne Daum'u görebilirdik, ne Lucescu'yu görebilirdik, ne birçok teknik adamı göremezdik. Çünkü direkt hepsi e, Premier Lig'e gitmek için başka yollardan giderlerdi. Yani bir kere onu bir kendimizin ne olduğunu bir önce bilelim. Yani bizim herkesin tanıdığı, hani bahsettiğin gibi herkesin tanıdığı birini getirme şansımız kalmadı. Hani Fenerbahçe için Löw konuşuluyor ama hani Löw e, belli bir noktaya geldi. Hani artık kariyerinde gider mi, ilerlemek ister mi, etmez mi? Yani onun başka şeyleri var ama Valerien Ismael yaş grubunda hiçbir genç hocayı Türkiye'ye getirmek artık çok kolay değil. Önce onu bir şekilde bir kenara koyalım. Yani öyle herkesin bildiği Pep Guardiola'yı mı getireceğiz? Yani yok öyle bir öyle biri yok.
Ö- öncelikle onu söyleyeyim. Ee, ve Türkiye'de biz artık geldiğimiz noktanın çok fazla farkında değiliz. Yani hep böyle büyük hocalar gelsin, o gelsin. Olmuyor yani, olabilecek bir şey yok. Burada biraz şanslı olacaksınız, biraz e, doğru adımları atacaksınız. Kadronuza uygun, kulübünüze uygun bir hocayı bulursanız onunla birlikte büyüme şansınız var. Anlatabildim mi? Yani asıl asıl ana mesele böyle hocaları bulmamız gerekiyor şu anda yapabilecek. Yani e, o yüzden prensipte Valerien Ismael çok yanlış bir isim değil ama detayında ne konuşuluyor? Gerçekten onu oynatmak istediği futbol için uygun bir kadro var mı? Ona doğru proje sunuluyor mu? O doğru projeyi yok.
Ya da öyle bir kadro kurulacak mı?
Ya da ya da Valerien Ismael'le e, bir takım detaylar, hangi detaylar konuşuldu? O bir, bir proje sundu mu? Bunları bilmiyoruz. Yani bunlar önemli olan. Yoksa Valerien Ismael'in ismi değil bizi e, için önemli olan. Yoksa biz şu girdaptan kurtaramayız Ercan abi. E, büyük bir hoca getirmiyorsak yerli hoca olsun. E şimdi yerli hocayı hangi performansıyla değerlendireceğiz? Şimdi Şenol Hoca'yı Beşiktaş'ı e, iki yıl üst üste şampiyon yaptı. Şampiyonlar Ligi'nde ikinci tur yaptı. E, UEFA Kupası'nda, UEFA Avrupa Ligi'nde çeyrek yarı finalin kapısından dön, döndüğü haliyle mi tanıyacağız? Kabul edeceğiz? Yoksa Euro iki bin yirmide milli takımla e, maalesef sınıfta kaldığı performansını mı? Yani hangi Şenol Hoca bizim için e, şey noktası, yani kerteriz noktası olacak ya da başka yerli hocalar için? Yani e, bence öncelikle bizim sormamız gereken, eğer Valerien Ismael'le anlaştıysa, Valerien Ismael geldiğinde bizim Valerien Ismael'e sormamız gereken sorular var. Yani ne yapmak istediğinden tut, Beşiktaş'la ilgili vizyonu nedir? Beşiktaş'la ilgili kafasında nasıl bir proje var? Beşiktaş yönetimine böyle bir proje sundu mu detaylı şekilde? Beşiktaş kulübünü, kulübünü değil takımını, oyuncu grubunu. Çünkü sonuçta Beşiktaş'ın ya da herhangi bir Türk takımının seneye yirmi tane transfer yapma ihtimali yok. Yapabileceği transfer miktarı belli.
Doğru. Sınırlı.
Sınırlı. Artı yabancı sınırlaması falan filan derken e, yani bizim sorgulamamız gereken Valerien Ismael'in ismi değil ya da daha önce onu mu yaptı, onu mu yaptı, bunu mu yaptı değil. Şöyle söyleyeyim. Eğer biz günümüzde olsaydı e, Gordon Milne Beşiktaş'a gelebilir miydi? Ya da Gordon Milne'i ne diye eleştirdik? Gordon Milne şöyleydi. İki kez Avrupa Gençler Şampiyonu yapmış bir hocaydı İngiltere milli takımını. E bizde var Abdullah Avcı Beşiktaş'ın başına geldi. Dünya dördüncülüğü, Avrupa şampiyonluğu var.
Yani yedir, e, ona ne yaptık? Genel olarak e, genel bakışımız kupası yok, bilmem nesi yok demiyor musun? Yani bu sene olacak büyük bir aksilik olmazsa şampiyonluk. Ama yani e, Gordon Milne işte diyecekti ki Coventry'yi çalıştırdı, Leicester'ı çalıştırdı. Hiç incelemeden Coventry gibi bir takımı, Leicester gibi bir takıma ne gibi, nasıl bir futbol oynattı, nasıl takdir kazandı hiç uğraşmadan başarısı mı var diyecektik. Çünkü hiç kupası yok onlarla.
Evet.
Yani Gordon Milne o zaman tarihin en kötü tercihlerinden biri olarak kabul edilebilirdi. Yani bugün Gordon Milne kariyerinde bir teknik adamı Türkiye'ye getirmek sosyal medyada linç edilmek anlamına gelir. Ama yani hayat öyle değil. Yani şimdi Kuntz'a bir sürü şey söyledik. E Kuntz'un iki tane şampiyonluğu var Avrupa'da. Milli takımlar, genç e, ümit milli takımlar seviyesinde. Ama beğenmiyoruz. Yani bizim öncelikle insanlara bakışımızı, nasıl bakışımızı ya da sosyal medyadaki o yaş ortalaması zeka ya da ve veya e, nüfus kağıdı yaş ortalaması on iki olan insanların e, kafasıyla mı kulüp yöneteceğiz? E, teknik direktör seçeceğiz yoksa belli bilimsel mantıkla mı? Şimdi burada bizim sorgulamamız gereken Valerien Ismael nasıl seçildi? Yani biz bunu Ceyhun Kazancı'ya sormalıyız.
Onu da açıklarlar tahmin ediyorum.
Valerien İsmail, evet, Valerien İsmail'e de yani Ceyhun Kazancı'nın şu lafı beni tatmin etmez. Çok iyi idman yaptırıyor. Abi çok iyi idman yaptıran yüzlerce hoca bulurum ben. Çok iyi idman yaptırıyor diye hoca getirilmez. Onu sorarım. Valerien İsmail'e de Beşiktaş'a ne vaat etti? Onu sorarım. Bunlardan tatmin olmazsak eğer Valerien İsmail'in gelişini ciddi şekilde eleştirmemiz gerekir. Biz nasıl eleştireceğimizi ve nereden gireceğimizi bilmiyoruz. Bütün sıkıntımız burada Ercan abi. Yani kendimizi çok farklı noktalarda görüyoruz.
Doğru.
Bugün birçok genç teknik adam Avrupa'da Türkiye Ligi'ne geleceğine Championship'e gitmeyi tercih ediyor. Çünkü Championship üzerinden kendini ya o takımla gittiği takımla ya da e, oradaki performansı üzerinden Premier Lig'de bir takıma atmak istiyor. İnsanların kafasındaki plan bu. Artık Türkiye Ligi maalesef e, şeyden bir iyi. Yani o Arap liglerinden. Çünkü Arap liglerinde Avrupa kupalarına gidemiyorsun. Türkiye'de Avrupa kupalarına var.
Şimdi bu işin bir kısmı. İkincisi Torrent'e baktığımızda iki Barcelona maçı, Beşiktaş derbisi hariç şu ana kadarki karne ve görüntü, takımın oynadığı futbol, ama tekrar söylüyorum iki Barcelona bir de Beşiktaş derbisi hariç bugüne kadar aldığı sonuçlar yeni sezonda güven oyu almasını gerektiriyor mu? Kendisi de şöyle vurguluyor zaten, bu takımı ben kurmadım. Peki onun kurabileceği takımda ya da alabilecekleri oyuncularda umut ortaya çıkıyor mu diye ben düşünmeden edemiyorum kendi kendime.
Aynı soruyu orada da sormamız gerekiyor. Torrent'e de sormamız gerekiyor. Torrent tamam senin takımın değil ama niye geldin o zaman? Yani ne dedin? Burak e, şeye Burak Elmas'a, Işıtan Gün'e ne diyerek geldin?
Anlatabildim mi? Yani soru bu. Yani şunu mu dedin? Bu takım bu sene birkaç galibiyet alırız, ligde kalırız belli bir noktada. Ben anca oyunumu şey yaparım, oturturum. Bir iki transfer benim için yeterli mi dedi? Başka bir şey mi dedi? Yoksa e, kendisine herhangi bir takımdan, Avrupa takımından teklif geldi diye hiçbir şey söylemeden o ne güzel deyip geldi mi? Yani ona da bunu sormamız gerekiyor. Ya da Burak Elmas'ı ışıtan güne şunu sormamız lazım. Domenec Torrent'le görüştünüz, konuştunuz. Domenec Torrent sadece kendi futbol felsefesini mi anlattı? Galatasaray'ı izleyip, maçlarını izleyip bununla ilgili ne yapabilirim mi anlattı? Ben bunu, bunu e, bunun üzerinden insanları sorgulamak gerektiğini düşünüyorum. Eğer Torrent şunu dediyse, işte ya ben bu takımla bu senenin sonuna kadar bir şekilde idare ederim. Bu takıma belli bir oyun felsefesini oturtmam için bana beş ay verin, altı ay verin. Sizden hani kulübün imkanları da sınırlı, belli sayıda e, oyuncu isteyebilirim gönderilmesini, gelmesini. E, ve seneye de şöyle bir takım kurmak istiyorum. Şöyle bir takım mı dedi? Başka bir şey mi söyledi? Yani benim merak ettiğim o. Burada kritik nokta o. Mesela hep en çok hoşumuza giden nedir? Hep anlatılan meşhur büyük takım hikayelerinde işte e, X yönetim kuruluna Y geldi, bir e, şey yaptı. Ne derler? Sunum yaptı. İşte meşhur var ya, Barcelona'nın başına kim gelecek? E, Mourinho geliyor sunum yapıyor. Guardiola geliyor sunum yapıyor. Guardiola'nınkini beğeniyorlar. Guardiola'yı alıyorlar. Biz aslında böyle bir şey var mı yok mu bunu öğrenmeye çalışıyoruz. Bu varsa bu sağlıklı bir yöntemdir.
Hı hı.
Her zaman yüzde yüz size başarıyı getirmez ama doğru yolda gidersiniz. Hani birinde olmaz, ikincisinde olur. Ama biz sadece bu Guardiola'nın yardımcısıydı, bu işte şöyleydi diyerek hoca alıyorsak o zaman zaten onun başarılı olmasını ne kadar bekliyoruz ve umuyoruz, bu çok tartışılabilecek bir şey diye düşünüyorum. Yani biz önce prensiplerimizi netleştirmemiz bizim gerekiyor. O prensiplerimizi yerleştirirsek o zaman kişilere işte daha önce çalıştırmıştı, çalıştırmamıştı üzerinden değil, ne vaat ediyor, ne veriyor. Vaat ettiğini gerçekleştiriyor mu, gerçekleştirmiyor mu? Ben ona onu görmek istiyorum.
Ya şimdi e, bu mali şartlarda e, senin de en başta söylediğin gibi ben de günlerdir bunu anlatmaya çalışıyorum.
Onu öğren.
Ya programlarda konuşuyorum. Bu hem oyuncu transferi imkansız hale geldi. Çok iyi oyuncu transferi. Hem de müthiş isimler. Türkiye'ye kimler geldi, kimler geçti. Sen de söyledin. İşte Piontek'ler, Derwall'ler, John Benjamin Toshack, Tigana, daha bir sürü Zico, Pereira, Carlos Alberto Pereira gibi ünlü isimler bu ülkeye geldiler. Çalıştılar. Daha çok önemli isimler de var. Ama artık bu isimlerin e, gelme ihtimali, hele bu tarz first class olarak değerlendireceğimiz teknik direktörlerin gelme ihtimali bayağı düştü gibi.
Evet, yani as- asıl sıkıntının bu olduğunu düşünüyorum. Yani e, bu olduğu için de her isme bir muhalefet çıkabilir. Ama eğer siz kulüp olarak Beşiktaş olur, Galatasaray olur, Fenerbahçe olur, X takım, Y takım fark etmez kim olduğunu. Sizin önemli olan e, teknik direktörünüzle doğru toplantı, e, sunum, bunların hepsini yapıp öyle ikna olmanız ve onu öyle ikna etmeniz gerekir. Ama onun dışındaki şeylerle biz çok büyük kulübüz. E tabii ki büyük kulüp Beşiktaş. Ama yetmez yani, adamın başarılı olması için sadece büyük kulüp olması yeterli değil. Burada başka bir, bir sürü şey var. Eğer bu adama da işte takıma e, çifte kupa kazandıran Sergen Yalçın'a günlerce kontrat imzalamamak gibi abuk subuk şeyler yaparsanız e, bu insanların dengesini bozarsınız. Yani her insanın dengesi bozulur bu gibi konularda. Onun için e, dikkatli olmak lazım ve e, sosyal medyadan gelen her eleştiriyi sanki bütün taraftarların, bütün camianın eleştirisi gibi görmemek lazım. Çok açık bir şekilde bunu söylemek.
Şimdi
Yoksa dediğim gibi geçmişteki birçok hoca e, büyük takımlarımıza zaten gelemezdi böyle bir eleştiri ortamında ve başarılar elde edemezdi. Yani çok açık ve net.
İsmail Kartal'la ilgili e, şu anda övgüler var. İşte çok başarılı oldu. Acaba seneye Fenerbahçe'nin başında devam etmeli mi? E, Bu konuda yorumlar yapılıyor. İşte genç oyuncuları da takıma katsın, önümüzdeki sezon devam etsin diyenlerin sayısı da hiç de azımsanmayacak kadar fazla. Ama şuna da bakmamız lazım. Fenerbahçe'de bir plan, bir proje yürüyor gibi ve büyük bir ihtimalle de Joachim Löw'le teknik direktörlük konusunda anlaşma sağlanacak ama keşke İsmail Kartal kalsaydı diye seneye bir düşünceye saplanırsa olay e, yine Fenerbahçe için bir kayıp sezon olabilir.
Ya orada e, çok açık ve net bir şey var abi. Sen dediğin gibi eğer Löw'le anlaşılmışsa, buna yüzde yüz emin değiliz, açıklanmadı resmen çünkü. Sadece söylentileri üzerinden konuşuyoruz. Löw'le anlaşılmışsa zaten bunları konuşmanın hiçbir esprisi yok. Sonuçta o gelecek. Bunu çok net biliyoruz. Ama eğer o hala birilerini bir şey için bekletiyorsa, şuysa buysa onu bilemiyorum. O zaman e, hani e, İsmail Kartal mı olsun? E, kimi getirmek istediğinize bağlı onun dışında. Eğer Löw olmuyorsa kimi getirmek istediğinize bağlı bir şey bu. E, o olsun bu olsun meselesi. Yani iki maç iyi gitti, üç maçta kötü giderse bu sefer de İsmail Kartal'ın ne işi var bilmem. Yani e, sıkıntı şuradan kaynaklanıyor Ercan abi. Kimse e, Ne olduğumuzu, nerede olduğumuzu algılayamıyor şu anda. Ve her şeyin bundan birkaç yıl öncesinde olduğu gibi eski ezberlerle halledilebilir olduğunu zannediyor. O zaman e, işte yanılgılar, bir sürü yanılgılarla karşı karşıya kalıyoruz. E, bunu söylemek lazım. E, ben açıkça söylemek gerekirse e, merakla bekliyorum. Ama Löw'le anlaşılmışsa zaten hani konuşmamızın çok fazla da bir anlamı yok.
Ateş Arabaları'nda teknik direktörleri konuştuk, yorumladık. Mert Aydın'la birlikte. Tekrar birlikte olmak dileğiyle, hoşçakalınız.